Merhaba arkadaşlar, ben Gamze.
Herkese selam.
Eşim Gökhan. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beraber bir mukbang çekiyoruz ama sen başla aşkım yemeğe. Gökhan çok aç.
Arkadaşlar çok açım.
Ben o arada konuşayım. İşte pizza yaptık. Böyle kola var. Hani aperatif şeyler olsun dedik aslında biraz. Sonra neden bir mukbang çekmiyoruz dedik. Aslında daha önce size sorduğum bir soru vesaire yok ama hani spontane gündemden konuşuyoruz. İşte izlediğimiz şeylerden konuşuyoruz. Mesela MasterChef.
Hı.
<laughs> Eminim ki MasterChef'i böyle çok
Bence takip edenler vardır.
takip eden ve sevenler vardır.
Bizim televizyonda tek takip ettiğimiz şey MasterChef.
MasterChef. Bu arada benim pizza bıçaklarım çok tatlı. Gördünüz mü bilmiyorum ama çeyiz ganimetleri. Gökhan şu an pizza bıçağıyla pizza kesiyor. Kim derdi bu çocuk bu kadar tontoş şeyler <laughs> kullanacak?
Ne o? <laughs> Aşkım sen almışsın öyle şeyleri.
Ben almadım.
Bak Leyla annem aldı.
Leyloş aldı. <laughs> Aynen.
Evet arkadaşlar, MasterChef takip ediyorsanız yorumlara herkes bu senenin sezonu favorisini yazsın.
Favorisini. Aynen öyle.
Mesela benim favorim bu sezon Eren. Ki bugün şu an videoyu biz pazar günü çekiyoruz. Bu ne zaman yayınlanır bilemiyorum. Herhalde bir iki gün, biz bir iki gün önceden gidiyoruz.
Salı yayınlanır.
Mesela şu an bir eleme var bu akşam. Onu heyecanla izliyoruz.
Evet. Ben de biraz
Bu video yayınlandı. Kimin elendiği gerçi çoktan belli olmuş olur ama.
belli olmuş olur. Ben de bu arada makarna salatası alıyorum bir yandan.
Mesela şu an Eren potada ve elenecek mi diye çok büyük bir heyecan içindeyim.
Evet. Ya mukbang videolarını seviyorsunuz diye aslında MasterChef açıp yemek yiyecektik. Dedik ki beraber sohbet edelim. Bu arada ben de favorimi söyleyeyim. Benim favorim kimdi aşkım? Kimdi dedim. Elenen biri olduğunu anladım.
Emre.
Evet. Ben Emre'yi çok seviyordum arkadaşlar. Çok efendi, çok sakin, hem çok başarılı hem de hiç egosu olmayan, hiç kendini öne çıkarmayan biriydi. Ben çok seviyorum. Mesela Burcu, Dilara vesaire hani evet işlerinde iyiler ama hep bir olayları var. Hani kötü bir şey söylemek istemiyorum ben.
Allah'ım Burcu.
Yine de ben söylemek istemiyorum ama hani mesela Emre sadece yemek yapıyordu ve sadece yaptığı yemekler veya yapamadığı yemekler konuşuluyordu. Hani ben o yüzden Emre'yi çok seviyordum ve çok efendiydi. Bir çocuğu vardı ufak falan hatta.
Güldür Güldür Show'da
Caster Chef.
Caster Chef mi yapmışlardı?
Aynen.
Doğa Rutkay Burcu'yu canlandırıyordu.
Aynen.
Allah'ım ya, Burcu hakkındaki bütün düşüncelerim hani o skeçte var.
Aynen.
<laughs> Peki MasterChef'ten Emre elendi. Senin favorindi. Emre elendikten sonra
Peki direkt geçiş yapma.
bir favorin yok mu? Yani Emre favorindi gitti ve favorin yok mu?
Düşünüyorum.
Bitti mi senin için MasterChef?
Tabii ki de çok severek izliyorum. Bu arada Eren Tokatlı, memleketlim. <laughs> O yüzden ona böyle bir sempati var. Mert'i seviyorum. Ya ben böyle işinde gücünde olan adamları seviyorum. Mert de öyle mesela.
Evet.
Mert'i seviyorum. Onun dışında Tahsin tam böyle şey değil mi arkadaşlar? Mesela kızlar beni iyi anlar. Böyle kahve içip dedikodu yapacağın arkadaş tipi.
Evet.
Çok iyi yani Tahsin. O da tatlı. Ya ben MasterChef'i şu yüzden seviyorum. Hem yemek programı. Biz yemek yemeyi çok sevdiğimiz için. Hem bir şeyler öğreniyorsun. Boş boş böyle televizyon dizileri izlemektense hem de kim elendi, kim kaldı. Şu an bir yandan bizim önümüzde açık mesela.
Ama asla aç izlenecek bir şey değil ya.
Aynen biz mesela izledikçe acıkıyoruz yani bir şey yesek oluyoruz. Uyarı, açken izlemeyiniz.
Gerçekten ama MasterChef açken izlenecek bir şey değil ya.
Bu arada sizin izlediğiniz mesela televizyon programları var mı? Farklı. Bu videonun mesela şey tarzı bir video da yapabiliriz. Ben daha önce yapmıştım. Top 10 dizim en sevdiğim işte Netflix'te.
Evet.
Filmler yazabiliriz. Şu an mesela Survivor var gündemde. Onun kadrosu açıklandı.
All Star yapılıyormuş galiba.
Aynen. Nisa var. Evrim var. <laughs> Onlar geçen seneden bayağı kapışan kızlar. Öyle Batuhan var mesela. Batuhan bayağı sivri bir karakterdi. Yani izlenebilir aşkım bu sene Survivor. Olabilir. O da gidiyor. Ama tamamen kadroya bağlı.
Geçen sezon Survivor belki neredeyse hiç izlemedik.
Aa, ben izledim aşkım İstanbul'da.
Sarmamıştı benim. Kadro falan.
Olabilir evet. Onun dışında yabancı olarak mesela izlediğimiz ne var? Family Business var. Böyle aynı şey tadında o da bizim için. Hani MasterChef tadında değil mi aşkım? Bir şeyler yerken böyle devamlılık olmasına gerek yok mesela hani.
Family Business güzel.
Ara ara açıp izliyoruz. MasterChef'te de öyle oluyor. Mesela bazı akşamlar izleyemediğimiz oluyor ama ertesi gün yine devam edebiliyoruz hani izlemeye. Family Business'ta da mesela yarıda da kalsak sonra bir daha baştan açıyoruz o bölümü. Hani tekrar izliyoruz.
Kulübü izliyorduk ama yeni bölüm gelmedi galiba.
Kulüp aynen. Aslında onun fragmanı çıktı. Kulübün fragmanı geldi aşkım.
İzlemeyenler varsa Kulüp güzel, kaliteli dizi.
Ve çok sağlam fragmanı.
Mutlaka izleyin.
Clickbait'i bitirdik. Çerez mini dizi o da. Tek sezon. O da güzeldi. Ezgi önerdi hatta. Arkadaşım buradan da selamlar.
İlk ve son sezon finali yapmıştı. Herhalde sezon gelmedi.
Hı hı.
Blue TV ilk ve son ve Blue TV 21 Aralık'ta Doğum filmi, onu da izleyin.
Aynen.
21 Aralık'ta yayına girecek Doğum filmi.
Blue TV'de 21 Aralık'ta Doğum filmi arkadaşlar.
Aynen.
Mutlaka izleyin.
Yani çıkmadan önce yönetmeniyle yapımcısıyla izledik ve çok başarılı yani.
Yönetmeni Alper abi, Alper Altuğ. Zaten filmin yapımcısı da eşi Özlem Altuğ. Yönetmen ve yapımcı eşler. Bizim de çok sevdiğimiz canımız ciğerimiz, arkadaşlarımız yani. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz.
Evet.
Güzel film.
Çünkü neden güzel film? Filmi çeken insanlar vizyon sahibi insanlar.
Evet.
Hani ben film çekeyim para kazanayım değil de hani filmi çekmek istediği ve sevdiği için. Hani tabii ki de para getirirse ne ala, başka işler için bütçeleri olur ama para için yapmıyorlar bence.
Ya işin ticari kısmı mutlaka önemli. Yani önemli derken dediğin gibi bir sonraki projelerine kaynak olması açısından.
Sermaye, bütçe,
Ama gerçekten yaptıkları sanatı, çektikleri filmi Gamze'nin dediği gibi para adına değil, tamamen yaptıkları işi severek ve inandıkları şeyi yapıyorlar yani.
prodüksiyon.
Ne yapıyorsun kuşum orada?
Bu arada ben bu pizzayı bitiremeyeceğim aşkım. Bir parça.
Ben yarısını yerim.
Ben sadece bir köşe yiyeceğim şöyle.
Ben geri kalanını ben yerim.
Tamam. Mekanlar çok güzel. Color çok güzel. Filmdeki renkler harika. Ya çok güzel ya. Gerçekten. Ben mesela kısa filmimi, bitirme projemi işte Alper abiler falan da yardım etmişti. Hakan abi yine İzmir'den, hani çoğunlukla zaten o da yardım etmişti.
Ona da selamlar.
Aynen. Yani böyle güzel, izleyin.
Televizyonda MasterChef izliyoruz.
Televizyonda MasterChef. Dizi izlemiyoruz.
Netflix'te Kulüp,
Aa bir dakika.
Family Business.
Ben televizyonda bir şey daha izliyorum.
Ne izliyor?
Müge Anlı.
Ya evet, Müge Anlı izliyor arkadaşlar ya.
Müge Anlı. Ünlü çizgim. Ama tabii şöyle, Müge Anlı mesela bu hafta hiç izleyemedim. Hani iş durumuma göre, hani evet evden çalışıyorum. Freelance arkadaşlar, hani böyle belki çok bir şey yapmıyorum gibi bir algı var ama sabah uyanıyorum, bilgisayarımı açıyorum, yine tasarım yapmam gerekiyor, paylaşım yapmam gerekiyor. Yoğunluğumun arasında Müge Anlı'ya bir kilitlenirsem 10'dan 1'e kadar hani günüm bitiyor aşkım. <laughs> Zaten birden sonra hani çok bir vaktin kalmıyor akşama kadar. Akşam da çekimlerimiz oldu geçen hafta full. 6'da 7'de çıktık evden. 10'da 11'de falan geldik çalıştığımız mekanın gece sanatçı çekimlerini yaptık. O yüzden hani meşgul olduğum günler açmamaya çalışıyorum ama boş zamanlarımda, ilk evlendiğim zamanlar mesela ilk bir ay falan çalışmıyordum evde. Çok rahat böyle çayımı falan koyup izliyordum ama Müge Anlı'nın ben böyle hani yapısını da seviyorum o yüzden.
Hı hı.
Mesela en sevdiğim film. Bu zamana kadar izlediğin yerli yabancı fark etmez. Ya da yerli bir tane olsun, yabancı bir tane olsun, en sevdiğim film. Bu zamana kadar izlediğin yerli yabancı fark etmez. Ya da yerli bir tane olsun, yabancı bir tane olsun, en sevdiğim film.
Yabancı Piyanist.
Güzel, başarılı, evet.
Ve yani sevdiğim çok güzel filmler var ya, başarılı.
Yerli de doğum falan diyormuş. <laughs> Vizyona girmeden daha.
Hmm. Yerlide de her şey güzel olacak olabilir.
Evet. Benim şöyle, yabancıda Fight Club gerçekten çok efsanevi bir film ve izlememiz gerekiyor sen de.
Güzel film.
İzledin mi sen?
Tabii ki izledim.
Verdiği mesajları çok seviyorum.
Killa Hakan.
Senin tek bildiğin Fight Club'da Killa Hakan. Ona da saygımız var. Ya Fight Club'ın verdiği mesaj gerçekten arkadaşlar çok vurucu oluyor. Bir de orada bir 25. kare olayı var. Böyle anlık görüntüler var. Bunu normalde hani izleyen insanlar çok fark edemiyor. Ben de hani sinema öğrencisi olduğum için, hani derslerde gördüğümüz için daha çok aslında bunun farkına varmıştım. O çok ilginç. Yani mesela birinde cinsel organ görüntüsü var bir 25. karede. Başka karelerde böyle her kadraja yerleştirilmiş aslında Starbucks bardakları var falan, böyle hani değişik bir kafası var. O yüzden Fight Club verdiği mesaj da çok güzel. Hani mesela şey diyordu, bir ay boyunca çalışıyorsunuz ve sadece Ikea'dan bir koltuk takımı almak için falan, böyle ya harbiden falan oluyor insan düşündüğü zaman.
Fight Club güzel film gerçekten.
Gerçekten çok güzel yani, aslında 3 saat falan da süresi ama ben sürekli izleyebilirim onu. Hiç de sıkılmam. En sevdiğim filmlerden biri ama tabii ki de Piyanist de güzel, Esaretin Bedeli de güzel. Hani bunlar Sucker Punch güzel, Kuzuların Sessizliği böyle zaten kült filmler, hani sağlam filmler, onlar da güzel.
Sucker Punch güzel film.
Onun dışında yerli olarak Zeki Demirkubuz Kader filmi. Zaten Gökhan mesela Kader, Masumiyet o seriyi izlememiş. Kesinlikle onu da izlemek istiyorum. Zeki Demirkubuz'u zaten çok seviyorum. Çok sevdiğim bir yönetmen.
Çok sanatsal. Ben şimdi
Çok sanatsal ama öyle hani sıkıcı bir sanatsallığı yok aşkım.
ben senin kadar yani şimdi senin bölümün bildiğin şeyler falan olduğu için benim o kadar bir hani o konuda öyle bir bilgim, teknik bilgim ya da sanat akımlar hani o tarzda çok böyle bir şeyim bilgim benim sadece yüzeysel olduğu için o kadar sanatsal filmler beni ya mesela Zeki Demirkubuz'un filmlerinde yani diyalog neredeyse yok.
Hı hı.
Yanlış mı biliyorum?
Aslında var.
Yani neredeyse yok zaten yani.
Peki Nuri Bilge Ceylan'ın filmleri? Daha mı iyi gibi?
Yani daha iyi daha kötü değil işte o tarz filmler yani.
Senin için.
Çok sanatsal filmler yani.
Hayır sen aslında Nuri Bilge Ceylan normalde fotoğrafçı olduğu için çektiği filmlerde hep bir fotoğraf makinesinin lensinin gözüyle böyle bakılmış gibi çok güzel o kareler. Zeki Demirkubuz'u bu arada Yani anladım ne demek istediğini. Evet ama şey gibi değil, hani böyle sıkıcı bir Fransız sanat filmi gibi falan değil.
Ha öyle de değil ama hani
Yani seveceğini düşünüyorum ben. Hani öyle çok sanat sanat boğmuyor. Aslında hani kendin toplumdaki insanları görüyorsun. Hani Zeki Demirkubuz'un filminde. O yüzden bağdaştırabiliyorsun. Ayrıca yani senin sevebileceğini düşünüyorum. Ağır Roman var. Ağır Roman da güzel film yerlilerden.
Ağır Roman güzel film.
Ama ben Kader'i gerçekten çok seviyorum. Hatta aşkım izleyelim beraber. Tekrar bir mukbang'de sen yorumla bakalım. Gerçekten sıkıcı bir sanatsallığa boğan bir havası var yoksa değil mi?
Zeki Demirkubuz gibi bir adama sıkıcı demek ya sıkıcı değil de
Yani sanat filmi sıkıcı demek gibi insanlar için.
şöyle yani çok fazla olduğu için mesela daha ağır ilerliyor. Daha anlayana yapılan filmler yani. Demek istediğim o aslında.
Pardon, Ozmom kapandı. Ozmo'dan da bir yandan yandan çekim yapıyorduk ya. Şarj bitti, kapandı. Neyse artık buradan devam ediyoruz.
Kolamız nerede bizim ya?
<laughs> Oradan.
Neden orada?
Ben vereceğim.
Yani nasıl olacak bu işler?
Tabii ki ben vereceğim. Bu evde Katya bile benim kadar çalışmıyor.
Bu evde zaten en büyük kaytaran o.
Ya benim kıyamamam. Benim şöyle bir huyum var. Bir saniye ekrana bir geleyim. <laughs> Bende şöyle bir huy var arkadaşlar. Mesela ben robot süpürgeyi çok istiyordum. Gerçekten sağ olsun Asuman annem, Hakan babam da aldılar. Hani kullanıyorum bu arada. Yine kullanmıyor değilim ama şey diyordum. Her gün çalıştırırım falan diyordum böyle. Hani aslında her gün çalıştıramıyorum ya. 3 günde bir, 4 günde bir falan hani onu çalışıyorum. Onun dışında kendim süpürüyorum el süpürgesiyle.
Neden peki?
Ama şey de oldum. Ayakkabı aldın ya aşkım sen bana doğum gününde.
Evet.
Onu da giymeye kıyamıyorum. Mor Nike'larım var. Onu da hep beyaz Adidas'larımı giyiyorum. Hani eskiyecek diye çok saçma bir düşünce. Bir şeyleri kullanamıyorum. Ama kullanacağım. Bundan sonra Katya kork kızım benden bak. Bir de aşkım.
Katya harbiden büyük kaytarıyor ya.
Koltuğun arkasında hani gizli bir yerde ya. Böyle çok hani anlık aklına bile gelmiyor olabiliyor. Yani bir robot süpürgem mi var?
Hmm.
Bu kadar şanslı mıyım gerçekten falan.
Genelde daha çok yaşanmış gerçek hikayelerin hani filmlerin başında yazar ya. Mesela gerçek bir hikayeden esinlenilmiştir ya da alınmıştır gibi.
Hı hı.
Gerçek yaşanılan bir hikaye, bir savaş, bir biyografi, o tarz filmler beni daha çok etkiliyor.
O zaman Kırmızı Oda'yı izle aşkım.
Yani mesela Piyanist gibi, Pearl Harbor gibi.
Evet.
Ya da ne bileyim mesela Tom
Çünkü sana bir gerçekçilik hissiyatı veriyor.
Hanks'in bir tane filmi vardı mesela Airport muydu? Havaalanıydı galiba filmin adı. Bir ülkeden bir ülkeye seyahat edecek adam.
Bilmiyorum. Evet.
Seyahat ederken de şey, ha tabii gideceği ülkeye geliyor, uçaktan iniyor.
Hı hı.
O sırada ülkesinde bir darbe mi oluyor? Bir sıkıntı oluyor bir siyasetle ilgili. Ve gittiği ülkeyle ilgili şeyler iptal ediliyor. Pasaportlar, vizeler.
Hmm.
Ülkesinde de bir işte ya bir durum oluyor, şimdi çok net hatırlayamıyorum.
Hatırlam.
Ya ana fikir olarak şu: adam ülkeye de giremiyor, ülkesine de dönemiyor.
Ülkesine de dönemiyor. Anladım.
Havaalanında kalıyor.
Hmm.
Uluslararası alan ya havaalanları falan, limanlar.
Orada bir yaşam mı kuruyor?
Ve havaalanında yaşamaya başlıyor.
Hmm.
Şey, unutulan şeyler var. Sepetler var. Adamın tabii bu arada bu işlemlerden dolayı parasına el konuluyor falan, bir şeyler oluyor.
Aha.
Hani 1 lira atıp da aldığımız alışveriş sepetleri vardı ya marketlerde.
Aha.
Öyle sepetler var havaalanının içinde. O sepetleri toplayıp yerine götürüp topladığı parayla gidiyor hamburger alıyor havaalanında falan.
Hmm.
Böyle şey
Havaalanında yaşamak da zordur ha. Her şey çok <laughs> pahalı havaalanında.
havaalanında yaşıyor ve şeymiş o.
Bir Türk konuştu. Havaalanında 45 lira olunca bir simit.
Aynen. Ve gerçekten dünyada böyle bir şey yaşanmış. Adamın biri 14 gün mü 17 gün mü ne havaalanında böyle bir şey geçirmek zorunda kalmış yani o durum düzelene kadar.
Hmm. Evet. İnsan her yere uyum sağlıyor.
Güzel filmdi mesela. Tom Hanks'i de severim.
Evet. Ben ilgimi çekti yalnız, onu beraber izleyelim mi? Bu gece izlesek mi aşkım onu?
İzleyelim.
MasterChef bitince.
MasterChef de 12'de bitiyor aşkım.
Önce MasterChef var. MasterChef'i seviyoruz gerçekten. Ben oradan çok şey böyle görüp öğrendim aşkım. Mesela Somer Şef şey dedi. Mesela hani her şeyi yıkıyoruz ya biz. Salatalar için demiyorum bunu. Salataları tabii ki yıkarsın ama atıyorum tavuktur bir şeydir ya da hani sebze de olabilir. Mesela bu makarna salatasına yaptığın garnitür bile hani bir makarnayı ya da sudan geçirmeye ihtiyacı oluyor.
Hı hı.
Şey diyor Somer Şef diyor ki direkt bütün tadını bozuyorsun şu an diyor. Bütün tadı kaçtı şu anda diyor yemeğin. Doğru söylüyor <laughs> bence.
Danilo Şef'in şeyi çok hoşuma. Oğlum diyor ya.
Aynen. Peki favori jürin hangisi?
Favori jürim.
Evet. Benim galiba Somer ya.
Favori jüri. Bilmem.
Cool geliyor bana böyle tarzı.
Bir favorim yok ya jürilerde. Hepsinin ayrı ayrı şeyi var.
Hepsi iyi. Hepsi benim bebeklerim. Danilo Makara. Eğlenceli konuşması falan. Mehmet Şef'in de böyle bir hani tarzı, babacan bir tarzı var aynen.
Babacan. Aynen.
Hani aslında şey gibi de biraz böyle hani esnaf lokantası olan böyle doğa içten.
Evet. Aksi şey gözüküyor ama bence Babacan. İçten bir adam yani.
Zaten YouTube'da kızıyla video falan yükleyince herkes dedi ya ne kadar sıcakkanlı, hani kızına karşı ne kadar tatlı biri. Ay ne makarna salatası yedim ya, ben bu pizzayı yiyemeyeceğim aşkım.
Ben de yemeyeceğim, çok doydum.
Yani genel bir sohbet olsun dedik. Hem MasterChef'e girdik hem yabancı filmlere, işte favorilerimize, dizilere hepsine girdik aslında. Böyle karışık bir mukbang videosu olsun istedik.
Akşam yemeği sohbeti.
Aynen.
Gamze ile yemek sohbetleri.
Pilav sohbetleri.
Gamzeli sohbetler.
Gamzeli sohbetler. Olur. Gamzelini.
Gamzesiz. Gamzeli ini. Ne yedik be aşkım?
Çok şükür.
Nasıl olmuştu? Puan alalım.
Yani son buraya oturmadan 5 saniye önce gözüm kararıyordu yani.
Bayılacaktı. Ama dayandın takipçilerim için. Sırf bu çocuk bayılacaktı. Bunun hatırına bir abone olun. Bir tane ya.
Gerçekten arkadaşlar. Şu an lütfen abone olmayan lütfen
Bir pausa basın. Ben sizin için basıyorum. Bastım.
şey yapın. Gerçekten. Ortamı kurup da video çekimini hazırlayana kadar ya oturana kadar gerçekten şurada hık diye gidiyordum yani. Bana yılbaşına ne alıyorsun hediye?
Ya başında...
Çekiliş çektik ya.
Aşkım sen bana ne alıyorsun?
Var öyle kafamda bir iki bir şey bakalım. Bakacağız.
Umarım sevdiğiniz <laughs> bir anda kapatmam peki. Şu kola şişesini alır mısın aşkım? Bazen kendini hayatta bu boş kola şişesi gibi hissedersin. Ver bebeğim, çıkıyor oradan. Ver aşkım.
Çıksın, ne kötülüğü var bunu.
Ver, tamam ver aşkım.
İçtik bitirdik bunu.
Böyle kapamayalım. Evet arkadaşlar, yedik içtik, sohbetimizi de ettik. Bizden istediğiniz farklı videolar varsa mukbang haricinde aşağıda yorumlarda bizle paylaşabilirsiniz.
Evet.
Umarız severek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yani yarın.
Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.
Hoşçakalın. Diğer elimi uzatamıyorum çünkü.
Çok sakladı yani. Hani burada duruyordu. Daha çok gözlerine soktun insanların. Adam gibi kapatalım şu videoyu.